Tekrar merhaba arkadaşlar. Ekmeğimiz hazırlandı. Gördüğünüz gibi 35 dakikada pişti ve rengi muhteşem oldu. Şöyle size gölge yapmak istiyorum gerçek rengini görebilmeniz için. Evet, süper. Ve sesi duyacaksınız. Tam kıvamında oldu ekmeğimiz ve dev gibi oldu. Gerçekten dev gibi oldu. Böyle çok güzel kıvamda oldu. Evet, şimdi diğer ekmeğim pişiyor. O da fırından çıktıktan sonra onu da buluşturacağım sizinle. Şöyle göstereyim. O pişene kadar bu iyice büyüdü, mayalandı. Gördüğünüz gibi artık bu da pişmeye, fırına girmeye hazır. Evet arkadaşlar.